Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Çin ürünlerinden gümbür gümbür devam ediyoruz. Bayağı ürün var. Hala açmadığım ve gelmekte olan bir sürü ürün var. Sırayla hepsini inceleyeceğim. Şu an elimde 5 tane ürün var ama bir 5-6 tane daha geliyor. Hala ürün arıyorum. Bulduğumda direkt siparişi çekiyorum. Bunların içinde ne olduğunu söylemeyeceğim ama hepsi benden beklediğiniz ürünler. Şu hariç, şu Türkiye'de yapılmamış bir ürün olacak. Böyle de meraklandırayım. Ama biz bugün sadece şu gördüğünüz büyük kutunun içindeki ürünü inceleyeceğiz. Diğer ürünler dediğim gibi çok yakında gelecek. Takip etmek için aboneysen bildirimleri açabilirsin. Abone değilsen de abone olup bildirimleri açabilirsin. Şimdi bu kutunun içinde yine replika bir ürün var. JBL'in Boombox diye kocaman bir Bluetooth hoparlörü var bilirsiniz. Onun ikinci versiyonu var bunun içinde. Ama bir hataya düştüm. Olması gereken boyutlardan daha küçük bir şey geldi. Zaten devamında ne yapacağımı söyleyeceğim. Kısmi bir para iadesi alacağım. Bu durum biraz üzdü beni ama yorumları çok iyi ürünün. Merak ettim, ben de satın aldım. Neyse, hadi bir şey açalım. Evet. Reis sapasağlam gelmiş gibi duruyor. Ürün yaklaşık olarak 10 günde falan geldi. 9 günde olabilir. Bayağı hızlı geldi. Vergi mevzusuna geleyim. Yine vergiyi. Vergi mevzusuna geleyim. Yine vergiyi patlattılar. Yaklaşık 690 lira ödemişim. İçinde kargosu dahil. Vergi de 275 lira ödemişim. Ürünü vergiler dahil satın aldım. Direkt satın alırken de vergileri içinde ödedim. Herhangi bir gümrüğe takılmadan direkt kapıma ulaştı. Bilmeyenler için tekrarlayayım. Vergiler dahil alırsanız Aras Kargo'yla, vergiler dahil olmadan alırsanız da PTT ile geliyor. Bu ürünü sadece vergiler dahil satın alabiliyorsunuz. Onu da belirteyim. Şöyle açalım. Şöyle söyleyeyim, beni üzen nokta şu. Satın alan bazı kişilere bu gördüğünüz küçük boy gitmiş. Bazılarında gerçek boyutundaki o kocaman hoparlörden gitmiş. İlanın fotoğraflı yorumlarında bunu gördüm. Büyük versiyonda kutu da daha farklı. Rengi falan da aynı şekilde. Bu bilmiyorum, biraz üzdü beni. Yani o gerçek boyutunda olan çok güzel gözüküyor. Zaten yorumları da çok iyi. Bilmiyorum. Neyse açalım. Biraz canım sıkıldı ama anlamışsınızdır. Kutu bu şekilde. Şuraya JBL yazıp buraya yazmamaları tuhaf olmuş açıkçası. Gerçi bu yapıştırma. Sonradan yapıştırmışlar. Şöyle çıkıyor. Çok dandik bir kutusu var. Herhangi bir güvenlik bandı da yok. Bilmiyorum ses kalitesi nasıl olacak merak ediyorum çünkü gerçekten ses kalitesine çok güzel yorumlar yazmışlar. Şöyle ürünü çıkartalım. Bir tane dandik mi dandik AUX kablosu karşılıyor bizi. Bir tane de yine dandik micro USB şarj kablosu karşılıyor. Böyle bir tane de kullanım kılavuzu koymuşlar. İşte nasıl eşleyeceksiniz vesaire hepsi burada yazıyor. Abi ürün hafiflikten geberiyor. Normalde bu ürün 5,5 kilo falan. Bu ne kadarmış merak ettim.
Şöyle size gösteremiyorum tartı küçük olduğu için ama 1300 gram. Yani 5,5 kilo nerede, 1300 gram nerede? Şöyle açtık. Burada JBL logosu var. Alt tarafında kaymaması için kauçuk bir ayak yapmışlar. Şurada Boombox yazıyor. Üst tarafta da aynı şekilde. Burada kontrol tuşlarımız var. Dandikliğe bakar mısınız? Şöyle göstereceğim. İçindeki halka şeklindeki tuşlar belli oluyor. Ama tuşlar fena değil hissiyat olarak. Şöyle subwoofer taraflarına bakalım. Burası hareketli. Bakalım baslı bir müzik çaldığında oynayacak mı? Normal boombox'larda böyle bu 2-3 santim ileri gidip geliyor neredeyse. Şöyle JBL logosu silindi silinecek gibi duruyor. Malzeme kalitesi aslında özellikle şu plastik olan kısımları hiç fena değil. Beklediğimden daha kaliteli çıktı kutuya nazaran. Çünkü kutuyu açtığımda dedim ki tamam, çok kötü bir şey çıkacak. Ama parça kalitesi hiç fena değil. Bu ızgara bölümleri de hiç fena değil. Şöyle bir şurayı açalım. Micro USB şarj girişi, AUX girişi, USB tip A ve kart okuyucu. Normalde bu ürün su geçirmez, yani orijinalinden bahsediyorum Boombox 2'den. Havuza falan bile sokup çıkartıyorlar. Bunda öyle bir şey denemeyeceğim. Çünkü kuvvetle ihtimal su geçirecek. Elimde patlasın istemiyorum ürün. Şu JBL logosunun olduğu yerde çok kaliteli değil bu arada. Böyle dokunduğunuzda güzel bir his vermiyor. Ürünü bir çalıştıralım. Şöyle bir ses çıkartıyor. Boombox diye bir şey çıktı. Boombox olması lazım normalde. Şu an bağlantıyı kurduk. Bir müzik açacağım. Yani sesi yükseltmem lazım. Bayağı kısıkta şu an. Şuralar oynayacak mı merak ediyorum. Müziği başlatıyorum. Kameranın FPS'inden dolayı siz göremeyeceksiniz bunu ama burada bir titreşim var. Ama kesinlikle orijinaliyle alakası yok. 50 lira var mı? 50 lira diyorum. 50 kuruş. 1 lira. Gerçi 50 kuruş isteyen tırrek bile kalmadı artık. 1 lira ver. Şimdi buraya parayı koydum. Titreşimi anlayabilin diye böyle bir test yapıyorum. Başlatıyorum müziği. Beğendin mi? Satayım hemen. 500 lira cash. Şimdi 1000 liraya aldım toplamda bak. Gördüğünüz bir titreşim var ama sadece böyle bir madeni parayı oynatacak kadar. Normalde orijinaline koysanız o parayı yerinden fırlatır. Yani hangi kafayla bu ürüne böyle güzel yorumlar yazmışlar bilmiyorum. Bir de gerçek satın alan kişiler yazmış yani. Herkesin gördüm fotoğraflı yorumlarını eklemiş. Harika ses demiş, harika bas demiş. Ya hayatlarında hoparlör görmediler ya da böyle kazıklandıklarını kendilerine yediremediler bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Şarj durumunu görebiliyorsunuz telefondan. Üstünde de LED'leri var. Şu an 5 çubuk gösteriyor. Yani neredeyse full dolu. Şimdi birkaç müzik daha açacağım. Biraz daha bir şeyler dinlemek istiyorum.
Şunu belirteyim, ses seviyesi gerçekten güzel. Beni şaşırttı. Ben daha düşük bir ses bekliyordum. Yani orijinal 40 wattlık bir Bluetooth hoparlör kadar rahatlıkla ses çıkartıyor. Onu söyleyeyim. Ama bas diye bir şey aramayın. Evet, kendi içinde bir bası var ama böyle heybetli, böyle subwoofer görünümlü bir aletten çok daha iyisi çıkması lazım. Sesler de temiz değil bu arada. Böyle ufak tefek cızırtılar da geliyor son seste. Onu da belirteyim. Ben niye aldım bu ürünü ya? <laughs> Yani gerçi dediğim gibi yorumları okuyarak ulan dedim güzelse bir deneyim. Hatta orijinalini bulup kıyaslarım dedim de yok, kıyaslanacak gibi de değil yani. Şimdi bir de kontrollerine bakalım. Müziğimiz durmuş durumda. Sesi kısık tutacağım bu arada. Müzik çalarken artı tuşuna basıyorum. Bir sonraki müziğe geçiyor. Basılı tutuyorum. Sesi yükseltiyor. Eksiye basıyorum. Basılı tutuyorum daha doğrusu. Müziği kıstı. Bir kere basıyorum. Başa aldı. Bir önceki müzik. Okey. Mod dedim. Durdurdum. M'ye bastım. Basılı tutuyorum. M'de kimseler yok. Şu tuşa basalım bakalım. Oo, babalar radyo da koymuş. Çekmeyen bir radyo. Çok saçma bir durum var. Şuraya basınca radyoya geçiyor. Sonra M tuşu aktive oluyor. Radyo açıkken M'ye basarsanız da Bluetooth'a geçiriyor. Biraz saçma geldi. Bu arada oynat tuşuna basınca değişiyor kanal.
Tekstil ürünlerinde özel fiyat.
Oğlum dur.
Programı demiş. Aa,
Ne yaptığını kendi de bilmiyor bu arada yani. O kadar saçma bir ürün ki. Bir sürü radyo frekansı gezdi. Hiçbirini net olarak veremedi. Yani radyosu da çöp, onu söyleyeyim. Ve İzmir'in göbeğindeyim. Radyo her yerden çeker burada. Tüm frekansları gezmesine rağmen daha temiz bir şekilde bir kanal yakalayamadı. Yani şimdi ne diyeceğim onu da bilemiyorum. Elle tutulacak bir yanı yok. Var, tek yanı var, o da burası. Bu iğrenç espri için herkes helal etsin. Aha aha aha. Kimse kapatmasın videoyu. <laughs> Açılıyor mu açılmıyor mu onu da anlamadım. Böyle bir açılıyor gibi oldu burası. Ama bu tarafı da açılmıyor. Böyle tuhaf. Oğlum hiç açılan bir tarafı da yok bunun ha. Evet, tekrardan selamlar. Dün bayağı nazik davranmışım ürüne, onu fark ettim. Videoyu kapattıktan sonra biraz uğraştım, rahatlıkla açtım. Şu zaten tuttuğumuz kısım, hiçbir bağlantısı yokmuş. Direkt yanlardan biraz daha kanırtarak diyeyim açabiliyormuşsunuz. Bu geri kalan kısımlar elle açılabiliyor.
Abo. Ya bak dışını falan fena yapmamışlar kalite olarak da içi bildiğin abi atık plastik. Geri kalan kısmını sökmek için şurada gördüğünüz vidaları açmamız gerekiyor. Bunu neden yapıyorum? İçini merak ediyorum nasıl yapmışlar içini diye. Oo, bayağı da sert abi vidalar. Evet. Şöyle bir kasası var. Ama baksana tuşların olduğu kısma bayağı bayağı dandik yapmışlar. Şöyle göstereyim. Normalde Boombox 2 bu şekilde oluyor. Yan tarafları falan da daha farklı. Bakın. Nasıl oynuyorlar. Şurada iki hoparlör ortada. Burada çok farklı bir tasarım var. Tekrar bir müzik açalım.
You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Make a wish.
Bir şey söyleyeyim mi? Sesi yükseldi daha ızgaraları çıkarınca. Söylediğim gibi tek böyle elle tutulacak yanı, tek böyle iyi olduğu konu ses yüksekliği olabilir. Gerçekten ses yüksekliği hiç fena değil. Ama dediğim gibi kaliteli bir ses beklemeyin. Bazı böyle çok düşük frekanslı, çok yüksek baslı müziklerde son seste bir cızırdama yapabiliyor. Çünkü şu sabları yetersiz. Şöyle göstereyim, Allah razı olsun. Bir tane de mikrofon koymuşlar buraya. Son olarak bir onu da deneyelim. Ne kadar kötü merak ediyorum.
Tamam, mikrofon çalışıyor. Şu an sesimi JBL Boombox 2'den alıyorsunuz. Çakma Boombox'tan alıyorsunuz. Ses dalgaları bayağı düşük. Büyük ihtimal mikrofonu çok az sesimi alıyor.
Şöyle ağzıma yaklaştırıyorum. Şu an çok çok daha iyi sanırım. Mikrofonu da bu şekilde, bir beklentim yok. Ben de sizinle birlikte dinleyeceğim. Ulan Çinliler var ya, beni kazıkladınız. Size helal olsun. Aha. Buğra Akpınar arıyor. Sesim nasıl geliyor?
Heh, heh.
Kötü mü? Sesim nasıl geliyor sana?
Ya çok iyi değil.
Tamam. Bir tane hoparlör inceliyorum. Videodayım da bir yandan testini de yapmış oldum. Allah razı olsun.
Yok yok, estağfurullah.
<laughs> Evet, gördünüz çok güzel bir ürün değil. Yani beğenmediğim çok tarafı oldu. Özellikle iç malzemesi gerçekten kötüymüş. Her zaman ne alacağınızın rehberi değil, bazen de neler almayacağınızın rehberi olmaya çalışıyorum. Bu arada yine bir hatırlatma. Benim bir de vlog kanalım var. O da yukarıda çıkacak. Vlog kanalımı da ziyaret edebilirsiniz. Yanda iki tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.